bir ağaç tam üç bin iki yüz yıl hala verimli olarak kalabiliyor. Hatice Hanımların e, arazisinde kendisi de bahsetti. Zeytin ağacı üç bin iki yüz yaşında. Şimdi ve hala daha verimli. Şimdi buna rağmen günümüzde bazen verimliliği arttırmak ya da ne bileyim e, bitkilerin ömrünü uzatmak amacıyla çeşitli kimyasallar kullanmayı seçebiliyoruz. Şimdi bu bende gerçek anlamda bir kafa karışıklığı yaratıyor.
Ay kafan nasıl karışmasın ya. Böceklerden ya da başka zararlardan bitkiyi koruyalım diye düşünüyoruz ama dönüp baktığımızda kendi sağlığımızı tehlikeye atan bir uygulama olduğu ortaya çıkıyor yani.
Evet, e, sadece insan sağlığı da söz konusu değil üstelik. E, toprakta tüm canlılığı tehdit edip e, yeraltı suları da dahil olmak üzere tabiatın dengesi üzerinde inanılmaz sorunlara yol açı-, açıyor.
Evet.
E, bu, bu sorunlara yol açacak, e, uygulamalarda bulunuyoruz da biz. E, dolayısıyla da böyle hani insanoğlu bir yerden yapayım derken sanki bir yerden de <laughs> bozmak konusunda ekstra bir maharete sahipmiş gibi geliyor bana.
Oh, <laughs> kesinlikle çok doğru söylüyorsun. E, ama yani Selcan, annemler de e, bu işi yapmıyorlar. Yani biz sadece kendi yağımızı üretiyoruz.
Ha.
E, köyde e, annemlere ait bir alan var ve orada zeytin ağaçlarından her sene işte belli bir miktarda hepimize yetecek kadar bir zeytinyağı elde ediliyor ve babama ben bunu söylediğimde bana diyor ki, iyi de ama diyor kızım diyor bunlar diyor ilaç. Sen diyor nasıl ki diyor hastalandığında gidiyorsun doktora bir ilaç kullanıyorsun.
Hı hı.
E bu ağaçta diyor şimdi mantar var diyor. Eğer ben bunu tedavi etmezsem e, diğer ağaçlara da bulaşacak. Ya baktığım zaman haklı ve hiçbir şey diyemiyorum tabii ki ben. Yani e, haklı, öbür ağaçlara da giderse e, bu sefer meyve olmayacak. Hani bu gelişimini sağlamak, verimliliğini arttırmak için kullanıyoruz.
Hı hı.
Yani e, nasıl zarar veriyor ki bunu eczacı olarak? Bunu senden duymayı çok isterim.
Şimdi aslında yine karşımıza, e, burada da bilinçli ilaç tüketimi çıkıyor. E, şimdi tüm maddeler zehirdir. İlacı zehirden ayıran dozudur. Bunu hep eczacılar olarak söyleriz. E, uygun dozda ve doğru içerik kullanılmadığı takdirde, e, sana şifa olsun diye kullanacağım bir etken madde, bunlara dikkat etmeden kullandığında zehir olabiliyor. E, her ilacın bir, e, kimyasal olduğunu unutmamamız gerekiyor. Şimdiki konuşmacımız da, e, şehirlerimizde kullanılan bu kimyasalların etkilerini kendilerine dert edinmiş büyük bir projenin içinde yer alan Sayın Didar Kalafat.
Gel istersen bu ilaç adı altında sunulanların sağlığımıza etkilerini ve bu konuda neler yapabiliriz'i e, Didar Hanım'dan dinleyelim. Ve bu yapacağı paylaşım için de kendisine şimdiden gerçekten çok teşekkür ederiz. Evet, dinleyelim.
Dinleyelim.
Merhaba, ben Didar Kalafat. Buğday Ekolojik Yaşamı Destekleme Derneği'nin Nisan iki bin yirmi birden bu yana Avrupa Pestisit Eylem Ağı ortaklığında uyguladığı ve Avrupa Birliği tarafından Sivil Toplum Diyaloğu altı çerçevesinde desteklenen Zehirsiz Kentlere Doğru projesinde proje asistanı olarak çalışıyorum ve bugün sizlere projemizden bahsedeceğim. Projede amacımız kentlerde, özellikle yerel yönetimler tarafından zararlılarla mücadele amacıyla kullanılan pestisit ve biyosidal ürünlerin zararları konusunda farkındalık yaratmak, yerel yönetimleri bu kimyasalların kullanımlarını azaltma ve doğa dostu ekolojik alternatiflere geçme konusunda teşvik etmektir. Proje kapsamında belediyelerde pestisit kullanımı için bir durum analizi gerçekleştirdik. Alternatif uygulamaları da kapsayacak biçimde özellikle belediyelere yönelik eğitici materyaller ve web sitesi hazırladık. Bunların yanı sıra Zehirsiz Sofralar Platformu işbirliği ile Zehirsiz Kentler kampanyasını başlattık. Durum analizi için Biyosidal İş ve Çevre Sağlığı Derneği'nden halk sağlığı uzmanı danışmanlarımızla hazırladığımız otuz altı soruluk anketi çeşitli kanallar aracılığıyla belediyelere ilettik ve kırk beş belediyenin elli dört farklı biriminden dönüş aldık. Bu ankette amacımız mevcut durumu tespit etmek, belediyelerin konu hakkındaki bilgi ve farkındalıklarını değerlendirmek, yapılan iyi uygulamaları tespit edip yaygınlaştırmak, belediyelerin ihtiyaçlarını tespit etmek ve yapılacak çalışmalara ilgilerini görmekti. elli dört katılımcının yirmi birinin büyükşehir, onunun büyükşehir ilçe, sekizinin il ve on beşinin ilçe belediyesi olduğu anketin sonuçlarına dayanarak Türkiye'deki belediyelerde zararlı mücadelesinde durum analizi raporunu web sitemizde yayınladık. Raporda öne çıkan birkaç husustan bahsedecek olursak, elli iki belediye biyosidal ürünlerin azaltılarak yerine alternatif yöntemlerin kullanılması ile ilgili dünyada bulunan çok sayıda çalışma ve uygulamanın gerekli olduğunu ve alternatif yöntemlere doğru olan değişimin gerekli olduğunu belirtti. on dört belediye, kimyasal kullanımını azaltmak için yol gösterici, uygulamaya yönelik başvurdukları bir doküman ya da bir strateji belgesi olduğunu belirtti. on dört belediye, bölgelerinde görülen zararlı canlılar ile ilgili bir risk haritası veya izleme çalışması olduğunu belirtti. otuz beş belediye, zararlılar ile mücadelede kimyasal kullanımı azaltmak için bir uygulaması olduğunu belirtti. Zehirsiz Sofralar Platformu üye ve destekçilerinin içinden oluşturulan Zehirsiz Kentler Çalışma Grubu katılımcılarıyla on bir Aralık iki bin yirmi birde çevrim içi olarak gerçekleştirdiğimiz toplantıda Birlikte neler yapabileceğimizi konuştuk ve kampanya hazırlıklarına başladık. yirmi üç Aralık iki bin yirmi bir'de gerçekleştirdiğimiz basın toplantısı ile de Zehirsiz Kentler kampanyasını başlattık. Kampanyada üreme sistemimiz başta olmak üzere tüm hormonal sistemimize zarar veren, pek çok kanser türüne sebep olan, kromozom bozukluklarına ve çocuklarda gelişim bozukluklarına yol açan, arılara ve diğer canlılara verdiği zararla biyoçeşitlilik kaybını tetikleyen, ekosistemi tahrip eden, havamızı, suyumuzu ve toprağımızı zehirleyen pestisitler ve aynı etken aktif maddeye sahip biyosidal ürünlerin yerine zehirsiz alternatiflerinin kullanılmasını ve belediyelerimizden zehirsiz kentlere doğru kararlı bir adım atacaklarına dair taahhütte bulunmalarını talep ediyoruz. Proje kapsamında belediyeler için zararlarla zehirsiz mücadele rehberinin hazırlıklarına devam ediyoruz. Bu rehber tamamlandığında basılacak ve belediyelere gönderilecektir. Ayrıca vatandaşlara yönelik bilgilendirici broşürler de yayınlanacaktır. Halihazırda sosyal medya üzerinden ve basın bültenleri aracılığıyla farkındalık yaratma çalışmalarımız da devam etmektedir. Pestisitlerin zararları dendiğinde akla ilk önce tarımsal faaliyetler geliyor. Ancak giderek artan kentleşmeyle birlikte yaşam alanlarımızda kullanılan pestisitler ile biyosidal ürünlerin kullanımı yaygınlaştıkça bu kimyasalların insan sağlığı, su kaynakları ve biyoçeşitliliğe yönelik zararları da daha fazla gündeme geliyor. Kentlerde belediyelere bağlı parklar, piknik alanları, yol kenarları ve kaldırımlar, mezarlıklar, çöp alanları, sokaklardaki ağaçlandırmalar, rekreasyon alanları, koruluklar gibi doğal alanlar, konut alanları, yerleşim alanları, ticari alanlar, kampüsler ve spor tesisleri, kent çevresindeki sulak alanlar, endüstriyel ve doğal alanlarda yapılan uygulamalar kentleri, özellikle çocukları, hastaları ve su ekosistemini ve canlılarını olumsuz biçimde etkiliyor. Pestisitlerin insan sağlığına genotoksik, nörotoksik, kanserojenik, üreme için toksik ve endokrin bozucu olmak üzere pek çok olumsuz etkisi bilim insanları tarafından kanıtlanmıştır. Ayrıca pestisitlerin çevre sağlığına da olumsuz etkileri olduğu bilim insanları tarafından uzun yıllardır bilinmektedir. Bunlar toprakta kalıcılığının uzun süre olması, yeraltı sularını kirletmeleri ve arılara, balıklara, memelilere riskleridir. Her ne kadar pestisitleri gündelik hayatımızda tarım ilacı, böcek ilacı gibi kelimelerle ansak da unutmayalım ki bu maddeler aslında ilaç değil, insan ve çevre sağlığına olumsuz etkileri olan zehirlerdir. Bilim insanları pestisitlere karşı en kırılgan grubun çocuklar olduğunu bilmektedirler.
Hızlıca büyümekte olan bedenler bünyesine her şeyden bol bol alır. Yetişkinlerle karşılaştırılınca kilogram başına daha fazla yer, içer, nefes alırlar. Ana rahminden ilk gençliğe kadar yaşanan hızlı fizyolojik değişimler sırasında çok düşük seviyede olsa bile pestisitlere ve endüstriyel kimyasallara maruz kalmaları ileride çok ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Yani çocuklarımız parklarda oynarken zararlı görülen otlar için veya okuldaki böceklenmelere karşı kullanılmış kimyasallar yüzünden gündelik olarak risk altına girmektedirler. Peki bunca zararı olan bu zehirlerin kullanımının azaltılması ya da tamamen bırakılması için neler yapılabilir? Ulusal ölçekte, yani hükümet ve bakanlıklar seviyesinde düşündüğümüzde sadece tarım sektörü değil, çocuklarımızı, gelecek kuşakları, biyolojik çeşitliliği ve doğayı korumak üzere tüm üretim tüketim süreçlerini ve hizmet alanlarını kapsayacak biçimde zehirsiz, ekolojik, sağlıklı yaşama yönelik politikaları ve stratejiler geliştirmelidir. Pestisit ve biyosidal ürünlere yönelik ruhsatlandırma süreçleri tekrar ele alınmalı. Endokrin sistem bozucular, kokteyl etki, yani birden fazla kimyasala maruziyet durumunda oluşan etki gibi birçok faktörü kapsayan uzun vadeli test süreçleri olmadan ruhsatlandırma yapılmamalı. Ruhsat süreleri uzatılmamalıdır. Bu testler devlet veya yetkilendirdiği tarafsız kurumlarca yapılmalıdır. Yerel yönetimler seviyesinde düşünüldüğünde ise kent ve kent çevresinde su ve toprağı, biyolojik çeşitliliği ve çocuklar gibi hassas gruplar başta vatandaşların sağlıklı yaşamlarını sürdürebilmeleri için öncelikle iller, ilçeler bazında durum tespiti yapılmalı. Pestisitlerden kaynaklı kirlilik durumu, kirliliğin kaynakları, etkileri tespit edilmeli, alternatifler araştırılmalıdır. Yerel yönetimler, vatandaşlar dahil tüm tarafları dahil ederek katılımcı stratejik planlar geliştirmelidir. Bu planlar belediyelerin uygulama alanları, ticari alanlar, yerleşim alanları, spor tesisleri, kampüsler, kent çevresindeki tarım alanları ve endüstriyel alanlar ile diğer özel bahçe ve alanları kapsamalıdır. Hassas gruplar, kirletici kaynaklar, hassas alanlar ve farklı özelliklerdeki alanlara, yani parklar, mezarlıklar, yol kenarları, sulak alanlar, kent merkezi, su kaynakları gibi farklı özelliklerdeki alanlara göre uygulama ve zamanlama da farklılıkları kapsayan kademeli ama bütüncül bir stratejik plan yapılmalıdır. Vatandaşlar pestisitlerin zararları konusunda bilgilendirilmeli, destekleri alınmalıdır. Yerel yönetimler pestisitlerden arınmış kentler konusunda stratejilerini ve eylem planlarını, neden değişim istediklerini halka anlatmalıdır. Eğer yerel kent sakinleri sağlık ve çevre açısından faydalarını anlarsa, bu girişimleri desteklemeye ve daha yüksek bir yabani ot miktarını kabul etmek gibi değişimlere daha açık olacaklardır. Bu çerçevede sivil toplum örgütleri muhakkak sürece dahil edilmeli ve kent konseyleri aktif olmalıdır. Ticari alanlar, özel alan kullanıcıları da sürece dahil edilmeli.
Yerel yönetimlerce stratejik plan kapsamındaki dönüşüm sürecine geçişleri teşvik edilmelidir. Stratejik planlar muhakkak su kaynaklarının korunması öncelikli olarak kent çevresindeki tarım alanlarını kapsayacak biçimde geliştirilmelidir. Yerel yönetimler kent çevresinde agroekolojik yöntemler veya organik tarım yapılmasını teşvik etmek için ilgili üreticilerin doğrudan satış kanallarını desteklemeli, toplum destekli ekolojik ve adil tarım modelleri, tüketici kooperatifleri, gıda toplulukları ile işbirliği yapmalıdır. Şimdi de zararlılarla mücadelede doğa dostu alternatif uygulamalardan bahsedelim. Bunlar kültürel önlemler, larva mücadelesinde kullanılan balıklar ve bakteriler gibi pek çok biyolojik mücadele alternatifi, tuzaklar, biyoteknik mücadele, aktif madde içermeyen bir kısım biyosidal ürünler, yer örtücü bitkiler, rekabet edebilecek türler, malçlama, gövdeleri ve kökleri anında öldüren ve istilacı türlerle baş etmek için özellikle uygun olan elektrikli kontrol sistemleri olarak sıralanabilir. Fiziksel ve mekanik önlemler içerisinde halihazırda ülkemizde de uygulanmakta olan arazileri sürmekten bahsedilebilir. Sürme, biçme ve çapa makineleri, fırçalama, jet yıkayıcı, yüksek basınçlı yıkayıcı, küçük çaplı yıkayıcı gibi alternatifler mevcuttur. Bunun yanı sıra doğrudan alev, sıcak hava, sıcak su, kızılötesi, buhar ve sıcak köpük gibi termal uygulamalardan da bahsedebiliriz. Bir diğer uygulama da malçlamadır. Toprağın üzerine örtmekte kullanılan tüm malzemelere malç adı verilir. Bunun birçok faydası vardır ve doğanın doğrudan taklit edilmesidir. Çünkü doğal ekosistemlerde çıplak toprağa nadiren rastlanır. Ağaçların tümü, iğne yapraklılar dahil, yapraklarını dökerek diplerinde gittikçe derinleşen bir organik madde katmanı oluşturur. Bu katman doğal malçtır. Doğal maddelerden yapılan organik malçlama hem zararlı otlarla mücadelede faydalıdır hem de toprağa organik madde ve besin katar. Bunun yanı sıra güneş ışığını keserek toprakta su tutulmasını arttırır. Örneklerini daha çok İngiltere'de gördüğümüz Foam Stream ise özel bir makineyle sıcak su ile biyoçözünebilir ve organik bir madde karışımının oluşturduğu köpüğün istenmeyen otlara uygulanmasıdır. Bu şekilde istenmeyen otlarla verimli ve ekolojik bir mücadele yürütülebilmektedir. Başka bir doğa dostu uygulamadan bahsedecek olursak, bu da larva mücadelesinde kullanılan balıklardır. Özellikle sivrisinekler durgun su kütlelerinde hızlı üreyebilmektedir ve mücadele için henüz larva döneminde müdahale etmek en verimli yöntemdir. Kapalı su sistemlerine salınabilecek kimi gambusya ya da lepistes türleri gibi balıklar larvaları yiyerek sivrisineklerle doğa dostu mücadele edilmesini sağlamaktadır. Sizleri pestisitler ve biyosidal ürünlerin zararları hakkında bilgi sahibi olmak, Ayrıca hem bu zararları azaltmak için bizim neler yapabileceğimiz hem de belediyelerin, yerel yönetimlerin neler yapabileceğini öğrenmek üzere web sitemiz w w w nokta zehirsiz kentler nokta org adresini ziyaret etmeye davet ediyoruz. Web sitemizde proje özetlerimizi, proje sunumumuzu bulmanın yanı sıra çeşitli raporlar, araştırmalar, makaleler ve çeviriler de bulabilirsiniz. Ayrıca kampanya metnimize, taahhüt ve dilekçe örneklerimize ulaşabilir, zehirsiz kentleri siz de kendi yerel gündemlerinize aldırabilirsiniz. Bunun yanı sıra change nokta org slash zehirsiz kentler adresinde kampanyamızı imzalayabilirsiniz. Teşekkürler.